Hangi kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Miray Yayınları'nın T Y T Fizik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Pratik notlarıyla, öğretmenin pratik notları var arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce kitaplarını incelemiştik. Aynı konsept burada da var. Şimdi kitabı internetten alacak için boyutuna bakacak olursak A dörtten geniş ve A dörtten bir parmak, bir buçuk parmak kısalığında bir kitap. Geniş ama küçük bir kitap size gelecek arkadaşlar. Kitabın içerisinde toplamda iki yüz otuz iki adet sayfa var arkadaşlar. Ve içerisinde toplamda dokuz yüz doksan bir adet soru var. Bu dokuz yüz doksan bir adet sorunun yedi yüz doksan biri yorum sorusu arkadaşlar. Ve iki yüz tanesi de işlemli soru. Biliyorsunuz siz bizden bunları istemiştiniz, bu detaylı istemiştiniz. Biz de olabildiğince incelememizin içerisine bu detayları yerleştirdik arkadaşlar fizik incelemelerinde. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız, kaynağın bedeni medium arkadaşlar. Yani medium'a yakın bir seviyede bir seviyesi var arkadaşlar. Yani içerisinde small sorular da, small medium arası sorular da, medium sorular da var arkadaşlar. Ortalama olarak orada diyebilirim. Beceri temelli soruları da birazcık daha üst seviye, yani medium'un bir tık üzerinde olabilir. Zaten beden beden testleri nasıl bedenlediğimizi açıklama kısmındaki P D F'e detaylı bir şekilde yerleştirdik. Yani konu konu detaylı soru dağılımını yine açıklama kısmındaki P D F'ten bulabileceksiniz. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, kaynak arkadaşlar yani small beden, hani bir kaynak çözmüş olan öğrenciler için de, bütün dokuzuncu ve onuncu sınıf öğrencileri için de uygun bir kaynak arkadaşlar. Yani lise düzeyinde derslere başlamaya hazır olan herkes kullanabilir. Ayrıca eşit ağırlıkçı, sözelci ve dilci kesimin de kullanabileceği bir kaynak arkadaşlar. Tabii öncesinde hani böyle bir konuyu iyice oturtmuş, ondan sonra gelmiş olması daha faydalı olur diye düşündük biz. E, kenardaki bilgileri de burada konuyu iyice oturtacak bir şekilde, hani e, ayarlayacak şekilde çalışabilirler bu kitapta. Peki kaynağın konu anlatım kısmı nasıl diyecek olursanız, sayfa kenarındaki özet bilgi notları şeklinde anlatımlar mevcut. Ayrıca biliyorsunuz içerisinde, soruların içerisinde de öğretmenin notları bölümü var arkadaşlar. Burada da yine bilgiler veriliyor sizlere. Bunlar hep yani temel düzeyde olan öğrencilere hani böyle bir bebeğin elini tutarsın da yürütürsün ya arkadaşlar. Bu da aynı mantıkla arkadaşlar. Bu şekilde burada sizlere bilgileri verip ona göre soruları sorduruyor ve konuyu daha temel düzeyde kavratmaya çalışıyor. Tabii beceri temel yeni sorular kısmı ayrı bir şey, onlara değineceğim biraz sonra zaten. Bu kenardaki özet bilgiler konuyu öğrenim bölümünde kısmı arkadaşlar gördüğünüz gibi örnek ve çözümlü örnekler de var daha doğrusu. Normal bilgi bölümleri de var. Konunun işte anlatım kısmı da var. Yani çeşit çeşit şeyleri zaten burada sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Uyarı verdikleri bölümlerde yine burada var. Konuyu baştan öğrenmek için değil ama yani önemli noktaları hatırlamak için bu konulara, bu notlara e, bakmak yararlı olacaktır. Ya da hani ben T Y T fiziğe böyle çok derinlemesine girmek istemiyorum arkadaş. Bana özet bilgileri verin, ben bunlarla e, yapabildiğim kadarını yapacağım diyen öğrenciler için de uygun bir kaynaktır diyebilirim.
Peki kaynağın soruları ve sistemi nasıl diyecek olursanız, hani ilk olarak normal testler kendi içinde kolaydan zora, basitten karmaşığa doğru ilerliyor. Aynı zamanda testler üniteler içinde alt başlıklara ayrılmış. Örneğin elektrik ve manyetizma ünitesi, elektrik akımı, devreler, mıknatıs ve manyetik alan gibi başlıklar şeklinde ilerliyor. Normal testlerin ardından beceri temelli yeni nesil sorular geliyor. Hani günlük hayattan örnekler, yorum ve bilgi kullanma becerisi gerektiren sorular burada yer alıyor. Bu testlerin de ardından biraz daha zorlayıcı soruların da yer aldığı karma testler bölümü geliyor arkadaşlar, karşımıza çıkıyor. Yani burada e, referans soru verecek olursam mesela otuz altıncı sayfayı açtığımızda şöyle göstereyim. Hani burada yer alan ilk beş soru konuyla ilgili en temel kavramları sorgulayan sorulardan oluşmuş. Hani kırkıncı sayfaya geçtiğim zaman mesela üçüncü soruya baktığınız zaman hani hareket grafikleri üzerine sorularla burada karşılaşıyoruz. Hani buradaki sorularla. Bu esnada sorulardaki yorumların ve işlemlerin seviyesi de yükseliyor. Mesela sayfa elli altıya geldiğimizde şöyle göstereyim. Günlük hayattan örnekler içeren işte hani birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sorularla karşılaşıyoruz. Sayfa elli dokuzdaki karma testlere geldiğimiz zaman ise mesela burada beşinci ve altıncı sorularda olduğu gibi bilgilerimizi kullanma becerisini gerektiren sorularla karşılaşıyoruz. Yani temel mantık bu şekilde ilerliyor kitabın içerisindeki sistem ve yani sorularında nasıl olduğunu az çok siz de şimdi anlamış oldunuz. Mesela burada sayfa altmışa geldiğin zaman hani on birinci sorusu, mesela şuradaki on birinci soru iş kavramını öğrendikten sonra hani çözülmesi gereken temel tarzda bir soru mesela bu. Anladınız mı arkadaşlar? Yani pembedeki bu bölümlerde, pembe değil de yani ilk baştaki bölümlerde bu şekilde. En başta dediğim gibi arkadaşlar eşit ağırlıkçı, sözelci ve dilciler bu kaynağı kullanabilir. Yani konu anlatımını öğrendikten sonra da kullanabilir. Direkt bu kaynağın kenarındaki bilgi notlarıyla da kullanabilir. Artık o kendisine kalmıştır. Yani detaya girmek istiyordur, detaya girmek istemiyordur ya da başka bir şekilde ilerlemek istiyordur. Hani kitabın sistemini ve sorularını zaten anlattım ben de sizlere. Bunun kararını kendiniz verebilirsiniz. Hani planlama yaparken de konu bazlı planlama yapmanız burada daha uygun olacaktır. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız sayfa kenarlarında yer alan özet bilgiler ve örnek soru çözümleri, ayrıca içerisindeki öğretmenin notları bölümü de hani böyle bir bebeği yürütür gibi sizi de yürütmesi kaynağın ayırt edici özelliklerindendir. Ayrıca hani kazanım temelli sorulara ağırlık verilmiş olması, bir de beceri temelli yeni nesil sorularla farklılık yaratmış olması hani burada kaynağın ayırt edici özelliği olmuş diyebilirim. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız kaynağın içindeki bütün soruların çözümlerini Miray Video Çözüm Uygulaması'nın içerisinden rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabii en güncel bilgi için, en doğru deneyim için sizin kendinizin gidip uygulamayı indirip çözümlerin nasıl olduğuna kendinizin bakmasını ben size her zaman tavsiye ediyorum. Lütfen indirip oradan çözümlerin nasıl olduğuna kendiniz de bakabilirsiniz. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız kaynağın kırk beş liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette otuz bir lira elli kuruşluk fiyatla otuz dört liralık fiyatları rastladım açıkçası arkadaşlar. Birkaç tane daha farklı fiyat gördüm ama onları <laughs> söylemeyeyim yani.
Tabii en güncel bilgi için kaynağın I S B'nin açıklama kısmına yerleştirdim. Oradan kaynağın güncel fiyatını da internette kendiniz aratıp kendiniz bulabilirsiniz. Kaynakla ilgili samimi fikirlerinizi, düşüncelerinizi de seviyenizi belirterek yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki kaynak inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.